Efendim ben başta dünya kız kardeşim, Meral kardeşim olmak üzere burada bütün hazırını ve özellikle bu sıkıntılı günlerde moralimizin bozuk olduğu bu ortamda gerçekten Türkiye'nin geleceği için ümit veren MHP gençliğine ayrı ayrı sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Şimdi politikayı yıllardır bırakmış bir adam Aydın'da ne arıyor? Ben hiçbir partinin aslında üyesi değilim. Ama 70 yıllık hayatımda hiçbir dönemde bu kadar moralim bozuk ve karamsar olmadım. Yıllardır tanıdığımız kişiler iktidara geldiğinde inanılmaz bir şekilde huy değiştirdiler. Ve Türkiye'yi tam bir kaos ortamına soktular. Ben özellikle bu ortamda MHP'li kardeşlerime ve gençlere AKP'nin alternatifi yoktur tarzında yapılan propagandalara karşı alternatif biziz. Hırsızlığa, uğursuzluğa bulaşmayan, terörle anlaşmayan, vatanı satmayan bir değersiz koltuk için, şahsi ihtiraslar için, öbür dünyaya götüremeyeceğimiz mal mülk için her türlü ihanete, her türlü yolsuzluğa, her türlü yalana, baskıya ve Türkiye'yi kaos ortamına çevirmeye yeltenen insanlardan değiliz diyen bu gençliğin karşısında olmak için bu daveti kabul ettim ve çok da mutlu oldum. Bu seçim çok önemli. Çünkü Türkiye bir diktatörlüğe gidiyor. Türkiye'de şu an demokrasinin D'si bile yok. Türkiye'de şu an fikir ifade ve de teşebbüs hürriyeti yok. Ben 50 yıldır maliyenin içindeyim. Hiçbir dönemde vergi teşkilatı bu kadar muhalif olanların üstüne baskı yapan bir hale bu zillete düşmemişti. Hiçbir zaman fikir ifade hürriyeti bu kadar engellenmemişti. Hiçbir zaman yolsuzluklar, hırsızlıklar böylesine inkar edilmemiş, yalanların arkasına sığınılmamıştı.
Bu seçimler çok önemli. Bu Türkiye'nin demokrasisini ve hürriyetini kurtarmak için bir seçim. Burada vatandaşa şunu anlatmalısınız. Konu MHP, CHP, AKP olayı değil. Konu vatana sahip çıkma olayı. Ülkenin önemli bir bölümünde devlet otoritesi yok. Polis ve asker kışladan ve karakoldan çıkamıyor. Bütün otorite KCK'ye bırakılmış ve katil başı İmralı'da eş başbakan olarak görev yapıyor. Her konuda hüküm veriyor. Sadece son 6 ayda bu halk %25 fakirleşti. Üretimi olmayan, sadece tüketime, ithalata dayanan bir ekonomide işte böyle en küçük bir konuda tüm ekonomi tepetaklak hale gelir ve hepimiz fakirleşiriz ve fakirleştik. Bugüne kadar böylesine kıyım ve zulüm de görmedim. Emniyet teşkilatı, yargı, milli eğitim, tüm bürokrasi hallaç pamuğu gibi atılıyor. Neymiş paralel devletmiş, neymiş darbe varmış. Asıl darbeyi yapan, ülkeyi çıkmaza sokan, Türkiye'de tüm hürriyetleri kısıtlayan iktidardır. Gönül isterdi ki inkar yoluna gidileceğine, paralel devlet denileceğine, bugüne kadar kendilerine her türlü desteği veren milli ve manevi değer sahibi insanlara bu kadar rahat hakaret edileceğine, ya bir halt edilmiş, yargı neyse hepsinin canını okusun buyurun hesap versinler deselerdi kahraman olurlardı. Şimdi ne hale düştüklerini bir türlü anlamak istemiyorlar. Ama 30 Mart'ta inşallah Türk halkının feraseti ve basireti onlara bu dersi verecektir. Gururlanma ey Ademoğlu, senden büyük Allah var ve Türk milleti var diyecektir. Onun için değerli kardeşimizin Ali Bey'in, İzmir'de Murat evladımızın kazanması için kapı kapı dolaşmak lazım. Hiç kimse yeri doldurulmaz değildir. Mezarlıklar yeri doldurulmayacağı söylenen insanlarla doludur. Bu iktidar hele yeri en kolay doldurulacak bir iktidardır. 30 Mart'ta MHP bu görevi yerine getirmelidir.
Ve halkımız ülkesini seviyorsa, tekrar dürüst, vatanperver idarelerin başa geçmesini istiyorsa mutlaka MHP'ye destek vermeli. Mutlaka bu temiz kadrolara güvenmeli ve emaneti ehline teslim etmelidir. Ben partinizin üyesi değilim. Ama rahmetli Türkeş, Murat da bilir, beni oğlu gibi severdi. Ve ben aday olduğum süre zarfında İzmir'de MHP hiçbir zaman aday çıkartmadı ve hep bana destek verdi. O yönden minnet borcum vardır ve mekanı cennet olsun. Rahmetli Türkeş'in milli manevi duygularımızın da olgunlaşmasında büyük yeri vardır. İşte bu nesil o büyük insanlara layık bir nesil. Allah yardımcınız olsun. Allah kötülere fırsat vermesin. Allah bu seçim zaferinde Türkiye'de feraset, basiret ve vatan sevgisini hakim kılsın ve inşallah sonuç sizin zaferinizle sonuçlansın. Hepinize gönülden saygılar ve sevgiler sunuyorum.